Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTubers Life oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi hemen girelim arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için anlatayım. Ee, şimdi arkadaşlar oyunda böyle YouTuber'lık yapıyorsunuz. Şimdi göreceksiniz zaten. Şimdi ee, şöyle arkadaşlar bir tane odam var. Buradaki odada arkadaşlar istediklerinizi yapın. Burada arkadaşlar biz video çekeceğiz, YouTube'a atacağız falan filan da. Ee, şu anda arkadaşlar bizim tam iki bin altı yüz kırk bir abonemiz var ve on üç, e, on üç bin yedi yüz seksen beş, e, izlenmemiz var toplamda arkadaşlar. Şimdi bir videolar çekeceğiz arkadaşlar ama bir de bizim annemiz var. Böyle çok bilgisayar başında durduğumuzda falan e, bize kızabiliyor. O yüzden ders, dersle çalışmamız lazım arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen bir oyuna geçelim. Ee, şimdi hemen bir video çekelim isterseniz. Şimdi hemen ben şuradan bir video çekeceğim. Burada oyunlarım var. Buradaki oyunlardan birisini seçelim. Bunu seçelim. Mesela buradan start video diyorum. Buradan e, oyunumuzun adını şey yapacağız. Yani başlığını yapacağız. Şimdi şöyle internet bölüm şöyle yap. Bölüm iki. Evet. Bu başlığı. Bunu şimdi videosunu çekelim. Evet, burada bazı böyle hareketler falan yapıyor arkadaşlar. Yani video çekerken neler yaşandığını falan. Böyle. Bunu yapalım. Tamam. Şimdi videoları birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle videoları birleştirdik ve videoyu yolladık arkadaşlar. Şimdi yollandı. Bayağı rekor kırdık. Evet. Gördüğünüz şekilde videomuz yüklendi. Şimdi şurada gördüğünüz şekilde izlenmeler falan e, artacak. Şimdi ders çalışalım, annemiz kızmasın. Ve böyle arkadaşlar düzenli bilgisayar bakarsanız, mesela düzenli video çekiyorsunuz, e, ders çalışıyorsunuz. O zaman da anneniz size e, kızmıyor arkadaşlar, sarılıyor. Şimdi geliyor mu annemiz? Yok, gelmiyor. Biz ders çalışalım. Hemen şuradan study diyorum. Bir ders çalışsın.
Evet, çalıştı, gel. Şimdi biraz uyus. Aa, acıkmış. Uyutacaktım normalde, acıkmış. Hemen şöyle bir yemek yesin. Evet, yemeğini, yemeğini de yedi, gel bir uyu. Bu arada sabah mı akşam mı? Sabah galiba. Neyse uyusun bu. Böyle silkliyorum. Ne zaman uyandım be? Şimdi bir daha video çekelim. Burada arkadaşlar shopping'e falan gidebiliyorsunuz. Şu anda benim az param var. on iki bin, ay on iki bin diyorum. on iki T L, on iki T L'm var şu anda. Buradan oyun falan alabiliyorsunuz. Sonra e, buradan evinize bir şeyler alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada da YouTube için şeyler var arkadaşlar. Tamam, şu anda bir şey almayalım. Zaten paramız on iki T L az. O yüzden almaya gerek yok. Tamam, şu anda güzeliz. Bir video çekelim. Ha, izlenmemiz ve abonemiz düştü. Neyse boş ver, düşsün. Buraya oturma. Video çekeceğiz. Video. Bu sefer buradaki oyunu seçelim. Gameplay start video. Tamam. Şimdi hemen başlığımızı da koyalım. Şöyle bölüm bir diyorum ve next diyorum. Evet. Annemiz mi geliyor? Yok, gelmiyor. Şöyle yapalım. Aha, annemiz geldi. Kızacak mı? Sarılacak mı? Bence kızacak. Sizce? Şurada arkada. Videoda bulundun anne. <laughs> Neyse gönderelim. Ha, birleştirmedik lan. Gönderelim diyorum. Şöyle birleştir bunları. Okey. Tamamdır. Aa, annemiz orada arkadaşlar. O paramız arttı. Evet. Bakalım annemiz ne diyecek. Ya be, kızdı.
Kızdı neyse. Şimdi şöyle arkadaşlar work diyeceğim. Burada arkadaşlar çalışabiliyorsunuz. Ee, çiçekleri falan suluyorsunuz. Yaşlılara yardım ediyorsunuz. Araba falan yıkıyorsunuz. En çok para burada var. Araba yıkamada şu anda. Ben yirmi T L kazanacağım. Buradaki araba yıkayarak. Sonra bir de ders çalışacağız. Şöyle study de diyelim. Ekleyelim study. Tamam. Şimdi önce bir araba yıkasın. Sonra ders çalışacak. Sonra uyutacağım. Burada arkadaşlar altta çıkan şey de arkadaşlarımız. Ee, oradaki arkadaşlarımızla e, yaz, yazışabiliyoruz. Bazen e, bize oyun falan getiriyorlar. Oyun veriyorlar. Tamamdır. Uyu biraz sen dinlen. Şu anda bilgisayarımız falan bozulmadı. Tamamdır. Abonemiz iki bin yedi yüz yetmiş iki. İzlenme sayımız on altı bin altı yüz kırk ama artıyor gittikçe. iki bin sekiz yüz elli yedi. Gittikçe abonemiz, görüntülenme sayımız artıyor. Şimdi kırk bir T L'miz var. Bir gidelim. Bir şeyler alalım. Oyun alacağım. Oyun. Şuradaki oyunu bana bir ver. Tamam, oyunu aldık. altı T L'miz kaldı. Birazdan gelir siparişimiz. Tamam, geldi. Açalım. Hemen diyorum. Evet. Şimdi onunla bir video çekelim o zaman. Hemen. Gameplay start. Evet. Şöyle ıı, oynadım. Tamam. Başlığını da koyduk. Git videonu çek. Tamam, şimdi bunları birleştirelim. Dur, bu en son, bu en son. Hangisi en sondu? Kafam karıştı. Ben rastgele birleştiriyorum o zaman. Şöyle. Ben bunu yanlış birleştirdim bak.
Abi yanlış alıyor. Yanlış gönderebiliyormuş. Gönderebiliyoruz ama izlenme sayımız falan azalıyor. Evet, güzel. Şu anda abonemiz e, üç bin iki yüz dört, izlenme sayımız da on dokuz bin iki yüz. Şimdi videoyu gönderdik, artacak onlar. Evet, o zaman arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. E, buna devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar güzel bir tane like oranı bekliyorum sizden. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesi için like atın. Görüşürüz. Bay bay.